Sen kocaman olmuşsun ya.
Konuşalım mı? Konuşalım.
Bu mübarek Ramazan ayında annelerimiz, yengelerimiz, kızlarımız evinde yemeklerini bırakıp eşleriyle beraber, babalarıyla beraber buraya geldiler. Emin olun o kadar duygulandım. O kadar duygulandım ki sizler için, hepiniz için her zaman bir Ecevit Keleş yüreği vardır. Bu yürek her zaman sizin için çarpmaya devam edecek. Bizler hepiniz o yüreklerinizle yaşarsınız. O yüreklerinizle de yaşamaya devam edeceksiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Hakkınızı helal edin. Saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun.
Resim atarsın ya.